Hades! Hades, Hades, Hades! Hades, Hades! 2 saattir çağırıyoruz. Neredesin be patron, hayret bir şey ya.
Tamam tamam, ne bağırıyorsun be? Benim de işlerim vardı herhalde.
E tamam anladık da bizim de işimiz var. Daha Mandinga Spor idmanına gideceğim. Geçen hafta bir kaleci gol yemiş, onu döveceğim terbiyesizim.
Tamam tamam, uzatma. Beni niye çağırdın buraya?
Ya niye çağırayım? Birlikte böyle bir kötülükler yapalım diye çağırdım. Ne yapalım? Patron sensin.
<laughs> Tamam tamam, aferin aferin. Nasıl bir kötülük? Nasıl bir kötülük? Ah, buldum buldum. Evet, trafik ışıklarının ayarlarınla oynayalım.
Ne olacak oynayınca?
Ne mi olacak? Trafik aksayacak, keşmekeş olacak, arabalar birbirine girecek, sonra seyredeceğiz rumpa çaça. <laughs> Eğlence.
Beğenmedim.
Yok ya, Al Capone. Peki ne yapsak beğenirsiniz Aydemir Efendi? Ha?
Bence okul ve hastane önünde park etmiş arabaların alarmlarını bozalım. Sürekli çalsınlar.
Peki ne olacak sürekli çalınca ha?
Ne mi olacak? Okuldaki öğrenciler ders yapamayacak. Hastanedeki hastalar rahatsız olacak. Nasıl?
İğrenç, tek kelimeyle berbat. Ama benim fikrim süper. Çünkü içinde aksiyon var, aksiyon.
Patron, mühim olan aksiyon değil. Kötülüğün derin olması lazım. Derinliği olması lazım.
<laughs> Yok ya, mimarın kötülüğün içine püh, tipe bak. Başımıza kötülük profesörü oldu. Şuna bak ya. Bana bak Aydemir Efendi. Bu işin patronu benim. Ve ben ne dersem o olacak, anlaşıldı mı? Ukalalık istemez. Şimdi gidip trafik ışıklarını bozacağız. Fim fam fim fam bir saat konuşuyorsun be.
Eyvallah terbiyesizim.
Terbiyesizsin. Haydi.
Hadi. Pürs!
Merhaba.
İyi günler Esra Hanım.
Bir şey konuşmamız lazım. Çok önemli.
Maalesef aracı bakıma götürmem lazım.
Düşes merhaba, nasılsın?
Düldül, güneş geliyor, görmüyor musun?
Ya biz ne zaman bineceğiz buna? Hoşaf olduk güneşin altında ya.
Düşesiniz olarak burada emirleri ben veririm Lord Aydemir.
Ya sayın düşesim, üstüme düşesiniz varmış terbiyesizim. Tamam anladık, bir şey demiyoruz da karpuz ısındı ya.
Birazdan teknemizi kaldıracağım. Sabredin, sabredin. Ah.
Sabredeceğiz zar. Yapacak bir şey yok zannıma göre.
Üf, aman. Kıvılcım, hadi kızım binin bakayım siz tekneye önceden. Binin. Hop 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 hop. Önce düşesler. Centilmenler. Hanimiş centilmenler? Hop, verdim.
Heh. Hadi dur çocuğum dur. Siz gelin içeri, biz de geliyoruz zaten.
Selin'cim görüşürüz artık.
Ha? Siz nereye bakayım? Şöyle geri durun. Siz sonra bineceksiniz. Ben bir oturma planı yaptım. Herkes ona göre binecek, anladınız mı? Gelin çocuğum siz buraya. Geçin yavrum siz buraya. Geç geç geç. Dikkat edin. Düşmeyin, sıkışmayın gemiyle şey arasına bakayım.
Selinler neden bilmiyor?
Selinler gelecek çocuğum birazdan. Siz atlayın bakayım tekneye, sonra gelecek onlar.
Bizi tekneye almayacaksın değil mi Aslı yenge?
Kes sesini bakayım. Hadi çocuğum binin.
Selin, Leyla ve Nazlı bilmezse biz de bilmeyiz. Ya olsun, siz gidin. Bizim yüzümüzden geziyi kaçırmayın. Hayır, bilmeyeceğiz.
Çocuğum mu bilmeyeceğiz. Bir binin işte. Gezmeye götürüyoruz sizi. Yürü. Yürü. Hı?
Biz daha burada mıyız yenge?
Ne yengesi be? Yenge sana benzer, anladın mı? Terbiyesiz. Zaten kilo verdim. Kimse kilo vermişsin falan demiyor. Vallahi 35 kiloya yakın verdim yani.
İyisin iyisin. İyisin maşallah. Neyse. Niye? Al bakalım şunu. Ben gelene kadar sahip çık. Ben bir altılı koyayım geliyorum.
Ay, ay. Korkunç yaratık. Siz de bekleyin çocuğum. Akşama geleceğiz biz. Aha! Yardım edin bana. Yardım edin, düşmeyeyim. Al şunu da.
Hareket ettik abicim Selin.
Leyla.
Ya Ozan, Erdem. Ozan abi, Erdem abi.
Abi kızlar karada kaldı.
Abi onları niye almadık?
Emirler böyle çocuğum. Ne yapacağım, ne asip.
Ya kim veriyor bu saçma emri?
Aman canım ben veriyorum. Ne var yani? Çok istiyorlarsa bir sonraki vapura binip gelsinler değil mi? Aa, sıkmayın canınızı. Hadi bakayım eğlenmenize bakın siz de.
Koskoca düşes elin sığıntılarıyla aynı tekneye binmeyecek herhalde.
Hiç.
Ozan ben yine çok mutluyum. Yine adaya gidiyoruz. Ay Erdem de geliyor.
Abicim kızlar karada kaldı diyorum ya.
Abi biz niye buradayız?
Var mısın abi, atlıyoruz.
Varım abi.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Yok şaka maka yapmıyoruz. Biz daha önce de atladık, yine atlarız.
Erdem sen yüzme bilmiyorsun. Tak şunu tak. Ay Kıvılcım. Şaka yapmıyor bunlar galiba, atlayacaklar. Farkındayım. Ozan beni de al o zaman.
Kızım otur oturduğun yerde, nereye?
Leyla olamaz, atlayacaklar galiba.
Leyla her şey senin için.
Hadi Üçü yok abicim, atlıyoruz artık.
3.
Ay canım ya, işte aşk diye ben bunu derim. Ay, görmemişler. Islak ıslak giremezsiniz tekneye.
Hayır, hayır. Saçmalama Kıvılcım. Aa, otur oturduğun yerde. Ne yapacağım, gelmezlerse gelmesinler. Hadi bay bay size. Bunlar. Girin siz de içeri hadi. Gir.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.